Cahillik cahillik diyorsunuz ya. Şimdi siz üniversitede hocasınız.
Değilim ben, üniversite olmadığı için. Yani benim titrim öyle ama üniversiteye gidemiyorum ki, yok üniversite yok çünkü.
Peki. Şimdi ben de diyecektim ki hocam ben de bir üniversite ders verdim. Ben o noktaya gelecektim.
Evet. Ama vermedin herhalde yani.
Siz söylemeden siz zaten dediniz üniversite yok dediniz.
Yok üniversite.
Peki siz yalnız birkaç röportajınızda diyorsunuz kardeşim bu ülkede 3 tane üniversite var.
Üniversite vardır. Kara, hava, deniz, harp okulları.
Evet, niye?
Neden? Gayet, gayet basit. Bir üniversitenin ne yazık ki günümüzde anlaşıldığı şey nedir? Bir meslek verir bir adam. Değil mi? Diplomanı aldığın zaman sen bir beceri kazanmışsın. Bir iş yaparsın.
Hı hı.
Kara, deniz, hava, harp okullarımızın mezunları dünyanın neresine gitseler el üstünde. Hani buradan birkaç akıllı adam değil. Sınıf olarak.
Neye bağlıyorsunuz bunu?
Hava, iyi eğitime, iyi bir geleneğe. Şimdi hava kuvvetleri gidiyor, Alaska'da şeye katılıyor, manevralara.
Hı hı.
Bir yarışma yapılıyor, birinci olup geliyorlar. Karşısındaki Amerikalı ya. Tek yani bizimkinin altında uçurduğu tayyare icat etmiş adam karşısında. Bizimki birinci olup geliyordu.
Bunun altında disiplin mi yatıyor?
Bunun altında bir gelenek yatıyor.
Gelenek yatıyor. Ama o geleneği yıktılar biliyorsunuz.
Bir gelenek yatıyor. Efendim?
O geleneği de yıktılar.
Şimdi o da gitti.
Hı hı.
O da gitti.
Sizin İlker Başbuğ'la ilgili bir anınız var.
Dolayısıyla efendim?
Onu bir anlatır mısınız bize? İlker Başbuğ'la beraber bir anınız var.
Ha İlker Paşa ilk defa şey olduğunda, Genelkurmay Başkanı olduğunda eşim ve oğlumla kendisini tebriğe gittik, ziyarete.
Yayın öncesi bir anlattınız bana.
Sağ olsun. Kabul etti bizi. Ziyarete gittik. Orada konuşurken harp okullarının kalitesinden memnun olmadığını söyledi. Yozgat Üniversitesi bile bizden iyiydi. Öyle deyince aman komutanım dedim, sakın dedim öyle bir şey demeyin ne olur. Yani dedim eğer dedim siz üniversitelerimizin gerçek gerçek seviyesini merak ediyorsanız dedim.
Halini görürseniz.
Sizden istirhamım dedim bir sakal takalım size. Bir kasket, şöyle dedim bir pardüsü tanınmayacak hale gelir. Sonra bir üniversite seçin Ankara'da.
Ve gidin.
Hangisi olursa beraber gidelim.
ODTÜ dahil mi?
Hepsi dahil. İstisnasız Bilkent'i, ODTÜ'sü hepsi.
Sizin üniversite İTÜ dahil mi?
Hepsi dahil. Yani Türkiye'de hangi üniversite ise Ankara'da olduğumuz için Ankara değil. Bunların da üniversite olmadığını 3 adımdan sonra ispat edeceğim size. Yapma ya dedi. De ki bakın komutanım.
Neye dayanarak söylüyorsunuz hocam bunu siz?
Efendim üretime. Bakın üniversitelerin dünyada bilimde ses getiren hiçbir yanları yok.
Hı.
Hiçbir yanları yok. Eğitimleri bir felaket. Korkunç. Biz bugün öğrencimizi aklı başında bir üniversiteyi kabul ettiremiyoruz. Akla karayı seçiyoruz.